Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2026 KPSS yolculuğuna başlayacağız. Bu yolculukta nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çalışma programını nasıl yapacağız? Hangi derse nasıl çalışacağız? Bunları bilmeden çalışmaya başlamak bize sadece zaman kaybettiriyor. Ama siz hangi derse nasıl çalışacağınızı bilirseniz, çalışma programınızı yaparsanız ve buna uygun devam ederseniz bu yolculuğunuz daha sağlıklı olur, daha verimli olur ve hedefimiz olan artı 90 üstü puana da rahatlıkla ulaşırız diyorum. Ve hemen sizlerle KPSS'de bizlere kaç soru çıkıyor? Standart sapma nedir? Hangi dersin standart sapması daha fazla? Bu soru işaretlerini gidererek başlayalım. Bir tanıtım yapalım yani. Kıymetli dostlar, 120 soru çıkacak karşımıza. Bunlardan 60 tanesi genel yetenek, 60 tanesi genel kültür kısmında. Genel yetenekte 30 soru Türkçeden, 30 soru matematikten, genel kültür kısmında da 27 soru tarihten, 18 soru coğrafyadan, 9 soru vatandaşlıktan ve 6 soru da güncel bilgilerden karşımıza gelecek. Şimdi hemen standart sapmayı öğrenelim. Hangi derse önem verelim hocam? Hangisine az önem verelim? Bunları tartışalım. Değerli dostlar, standart sapma maalesef yanlış biliniyor. Ne kadar çok ben kendimi bunun doğrusunu anlatmaya uğraşsam da kulaktan kulağa yanlış yayılıyor. Standart sapma dediğimiz şey sınavdan sonra tüm öğrencilerin dersteki doğru sayısının oranı hangisinde fazla, bunlar hesaplanır ve buna göre aslında puanlar hesaplanır. Genel yetenekte 60 soru karşımıza çıkıyordu. Türkçe ve matematikteki toplam netinize bakıyorlar. Yani Türkçe'ye ayrı, matematiğe ayrı tabii ki bakıyorlar ama bu istatistiksel olarak bakıyorlar. Ama standart sapma hesaplanırken Türkçe ve matematiğin toplamı 60 soruda sizin kaç netiniz var? 40. Diğerinin kaç var? 20. Diğerinin kaç var? Atıyorum 60. Ortalaması kaç bunun? 40. Burada bakın 40 netimiz var. Şimdi genel kültür kısmına geliyorlar. 60 soru soruluyor burada da. Burada da gene net ortalamasına bakıyorlar. Buradaki net ortalaması kaç diyelim, 60 üstünden 50 olsun. Genel kültürdeki doğru oranı, net oranı genel yetenekten daha fazla olduğu için genel kültürün puanı daha düşük oluyor. Yani aslında sınavda öğrenciler hangisinde zorlandı, hangi bölümde daha çok yanlış yaptı buna bakılıyor ve hangi bölüm zorsa oranın puanı daha çok oluyor. Mesela sizlere deneme sonucunda nete göre hesaplamayın deriz her zaman. Çünkü genel yetenek, genel kültür kısmı çok fark eder. Bazı sınavlarda genel yeteneği öyle bir zorlar ki, Türkçe'yi, matematiğe öyle paragraflar verir ki vaktiniz kalmaz ve genel yetenekteki başarı oranınız düşer. Genel yetenekteki başarı oranı düşünce genel yetenekteki puanlar artar. Yani soru başına düşen puan artar. Genel kültürü kolay yaparsa, herkes yaparsa bu soruları doğru oranınız artar ve soru başına düşen puan sayısı azalır. O zaman şimdi toplayalım. Neymiş arkadaşlar standart sapma?
Ders ders hesaplanmıyormuş, sayfa sayfa hesaplanıyor diyenler var. Bunlara inanmayın, böyle bir şey yok. Bölüm bölüm hesaplanıyor. Yani genel yetenek ayrı, genel kültür ayrı hesaplanıyor. Peki hocam hangisi daha çok oluyor? Bu tamamen o seneki sınavın sorularına bağlı oluyor. Geçmiş senelere de bakıyoruz ama bir istatistik vermek yanlış oluyor. Çünkü bazı sınavlarda dediğim gibi genel yeteneği zor yapıyor. Bazısında da genel kültürü daha zor yapıyor. Buna göre puanlar oluşuyor. Şimdi geçelim hangi derse nasıl çalışılır kısmına. Değerli dostlar, bu sorunun cevabını bilmiyorsanız, ilk defa KPSS'ye çalışıyorsanız veyahut daha önceden de çalıştığınız, istediğiniz başarı oranını elde edemediyseniz burada ders çalışma metotlarını değiştirmeniz gerekiyor. Siz matematiğe çalıştığınız gibi tarihe çalışamazsınız. Coğrafyaya çalıştığınız gibi vatandaşlığa çalışamazsınız. Her dersin kendi içinde bir taktikleri, metotları var. Şimdi ben size Türkçe ile başlayarak en kısa sürede en çok verimi nasıl alırsınız bunlardan bahsedeceğim. Kıymetli dostlar, bildiğiniz üzere son senelerde özellikle ÖSYM Türkçe sorularında paragrafı o kadar büyüttü ki 2024 sınavında bir soru sayfaya sığmamıştı. Yani öyle bir paragraf verdi. O yüzden ne yapacağız? Türkçe'de önceliğimiz paragraf soruları, paragraf çözmeye yoğunlaşacağız. 20'ye yakın soru buradan geliyor. Neyden bahsediyorum? Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, paragrafta hangisi çıkarılır, çıkarılamaz gibi sorulardan zaten 20 soru çıkıyor. Peki kalan sorular neler? Her sene değişmekle beraber ortalamasını 3 verebilirim. 3 tane dil bilgisinden soru geliyor ve 3 ile 4 arasında mantıktan soru geliyor. Şimdi Türkçe'de ne yapacağız? Değerli dostlar, sınava bir yıldan fazla süre var. Önceliğimiz kitap okumak olacak. Boş vakitlerde bol bol kitap okuyacağız. Kitap okumayı da boş boş okumayacağız tabii. Aklımızda düşünceler varken okumayacağız. Müzik çalıyorken okumayacağız. Tamamen kitaba odaklanacağız. Ve kitaptan okuduklarımızı hatta isterseniz not bile alabilirsiniz. Ne anladığınızla ilgili. Önemli yerlerin altını çizebilirsiniz. Sınavda sizlere bir paragraf verecek. Ne anladığınızı soracak. İşte biz de bunun antrenmanı kitap okumakla yapacağız. Kitap okuyup ne anladığımızı tartacağız kendi içimizde. Önceliğimiz kitap okumak. İkinci olarak sizlere bir ödev vereceğim. Her gün istisnasız olarak bakın çalışma programında bazı günleri boş bırakacağız. O gün bile paragraf çözeceksiniz. 10-15 ile başlayabilirsiniz. İlk başta sıkılabilirsiniz. Ama zamanla bunlara alışacaksınız ve bu soru sayılarını iyice arttıracağız. Bir sonraki sayfada bundan bahsedeceğim. Şimdi bu ikisini hallettikten sonra 20'ye yakın soruyu cebimize koyacağız. Ondan sonra ki önem vermemiz gereken dil bilgisi ve mantık olacak. Dil bilgisinde de konuya çalışacağız, tekrar edeceğiz, soru çözeceğiz. Yani birçok konuda olduğu gibi dil bilgisinde de kilit nokta aslında tekrar edip soru çözmektir. Konu anlatım çok kısadır dil bilgilerinde. Sizlere bazı formülleri verir. Sizler bu formülleri test çözdükçe öğrenirsiniz. O yüzden dil bilgisinde bol test çözeceğiz. Ve burada mantık çok önemli. Mantıkta karşımıza 3-4 tane soru geliyor ve birçok arkadaşımız sınavda bu soruları yapamıyor. Bunun sebebi paragraf sorularındaki o uzun paragraflardan sonra kafamız biraz bulanıyor. Mantığa geçtiğimizde bir tablo kuramıyoruz. Tabloyu düzgün kuramayınca da 4 soru birden gidiyor. Ya mantık sorularının mantığı şöyledir.
Size bir paragraf verir. Bu paragraftan 4 tane soru sorar. Aynı paragraftan ve siz burada tabloyu düzgün, eksiksiz kuramazsanız 4 soru birden gider. Bakın 4 soruyu çöpe atarsınız. O yüzden mantıkta tabloyu güzel kuracağız. Tabloyu güzel kurmak için de ne yapacağız? Bol bol mantık soruları çözeceğiz. Daha önceki senelerde bu mantık sorularında gerçekten çok zorlanıyordu öğrenciler. Ama artık o kadar çok formülü çıktı ki mantık sorularının. Biraz önem verirseniz çok rahatlıkla burayı halledeceksiniz. Ben de uygulamaya zaten mantıkla ilgili birçok soru ekleyeceğim. Hatta böyle aşama aşama yapacağım. Kolay, orta, zor diye. Kolaydan başlayıp yavaş yavaş alışarak zor soruları da halledeceksiniz. Şimdi geldik paragrafta çözmeye. Kıymetli dostlar, önceki senelerde öğrencilerime bu şekilde bir A4'ten çıktı alın, her gün bunları doldurun diye söylüyordum. Şimdi ben bunu uygulamaya ekleyeceğim. Çıktı almanıza gerek kalmayacak. Her gün uygulamadan kaç soru çözdüyseniz doğrunuz, yanlışınız ve geçen zamanı yazacaksınız. Ve inanın zamanla bakın buradaki soru sayısı 10-15'te başlayacaksınız. 20-25'e doğru gidecek. Doğru sayılarınız ilk başta az gelecek. Bu çok normal. Ama siz çözdükçe doğru sayılarınız inanın artışına siz de inanamayacaksınız. Yanlış sayılarınız zamanla azalacak ve geçen zamanda soru başına harcadığınız zaman da çok daha düşecek. Burada paragraf soruları çözerken dakika tutmayı unutmayın. Telefonunuzdan ilk sorudan başlayarak kronometreyi açın. 20 soruda kaç dakika geçtiğine bakın. İlk başlarda bakın 10 soruda 20 dakika, 25 dakika çok normaldir. Hiçbir şekilde motivasyonunuzu bozmayın. Zamanla bu zaman öyle azalacak ki soru başına 1 dakikadan az zaman harcayacaksınız. Ve eğer siz paragrafta bir soruya 1 dakikadan az zaman harcayabilirseniz işte burada diğer rakiplerin önüne geçerseniz sizlere matematikte, genel kültürde büyük bir vakit kalır ve bu vakti özellikle matematikte çok daha rahat harcayabilirsiniz. Matematikteki doğru sayısını artırıp diğer adayların önüne geçebilirsiniz. Şimdi matematiğe geldiğimizde kıymetli dostlar, matematikle ilgili ben birçok çalışma programı yapıyorum. Nasıl matematik çalışmalıyız bundan bahsediyorum. Ama burada öğrenciler ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi hocam ben ilkokuldan beri anlamıyorum. Yani matematikte 4 işlemi bile yapamıyorum diyen bir kitle var. Bir de matematiği normal, iyi olan, hani çalıştıkça anlayıp yapabilen bir kitle var. Matematiği seven, anlayabilen kitle zaten konularını izleyecek, bol bol soru çözecek ve bol tekrar edecek. Bakın matematik sayısal ders, tekrar mı olur demeyin. Oluyor arkadaşlar. Eğer siz matematikte formülü unutursanız bir anlamı kalmıyor. İstediğiniz kadar matematiğiniz iyi olsun, soruyu çözemeyeceksiniz. Burada matematiğim benim kötü deyip sıyrılamazsınız işin içinden. Yani sıyrılırsanız atanamazsınız, iyi bir puan alamazsınız. Bu yüzden böyle bir sıyrılma yok. Ne yapacağız? Matematiğiniz kötü olsa bile çerez sorulara odaklanacağız. Bu çerez sorular nedir? 4 işlemle yapılabilen, şıklardan gidilebilen, sözel sayısal mantık soruları. Bunları kaçırmayacağız. Bunları kaçırmayarak buradan yapacağımız belki 14-15 net diğer adaylarla eşit şekilde yarışmamızı sağlayabilecek diyeyim. Şimdi matematik bölümüne geçtik sınavda. Şöyle çizeyim.
İki tane sayfamız var. Matematik bölümünün bakın şuradaki ilk 4 soru çerez sorudur. Bunu ÖSYM yani yıllardır hep böyle sorar. 4 tane soruyu çerez sorar. Çerez soru nedir? 4 işlemle yapılabilen, karekökle yapılabilen, ondalık sayı, kesirli sayı. Hani bunları da yapın. Yani bunları da yapamam demeyin. Bunları da yapamayan buraya gelemez zaten. Bunlara biraz çalışarak çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunun dışında bizim kastettiğimiz çerez sorular mesela çarpanlara ayırma vardır. Bunların bazı formülleri var. Bu formülleri uygulayarak çok rahatlıkla sonucu elde edebiliyorsunuz. Bunun dışında problem soruları var. Mesela problem sorularında birçok arkadaşımız denklemi kuramıyor. Matematiği iyi olan arkadaşlar yanlış denklem de kurabiliyor. Ama siz burada bazı sorularda, bakın hepsini demiyorum, bazı sorularda şıklardan giderek hatasız şekilde soruyu yapıyorsunuz. Yani kesin emin oluyorsunuz sorudan doğru olduğundan. Ve bir başka önereceğim de sayısal mantık soruları. Matematiğin de son sayfalarında yaklaşık 4 tane, 5 tane, bazen 6 tane ÖSYM sorabiliyor. Bir tane burada metin veriyor. Bu metinle ilgili 3 tane, 2-3 tane soru soruyor. Gene aynı şekilde bir sayfa daha oluyor bu şekilde. 2-3 soru da buradan geliyor. Yani toplamda problemleri de katarsak sizin çok rahatlıkla matematiğiniz iyi olmasa bile 15 neti rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunun garantisini ben veriyorum. Ama dediğim gibi bu 15 netlik kısmı çok iyi hazırlanmanız gerekiyor. Bol bol çerez sorular çözmeniz gerekiyor. Problemler çözmeniz gerekiyor. Yani aslında bu kadar vakiti matematiği anlamaya ayırsanız emin olun matematiği çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ama ben hani ısrarla hocam ben anlamıyorum ya hiçbir şekilde anlamıyorum diyenler için böyle bir formül geliştirdik. Bununla ilgili ben sizlere matematik kampı yapmayı planlıyorum. Eğer sizden bir istek gelirse sizlerle daha önceden ÖSYM neler sormuş bunları çözeriz. Bu taktikler üstünde konuşuruz, pekiştiririz ve matematikteki bu soruları kaçırmayız. Şimdi kıymetli dostlar, benim alanım genel kültür. Genel kültürdeki derslerin hepsine ben sizlere yardımcı olacağım. Videolar çekeceğim. Canlı yayınlar yapacağız. Instagram'dan gönderiler paylaşacağım. Notlar paylaşacağım. Ve en önemlisi, en güzelleri de uygulamada olacak. Hepinizin uygulamayı indirmesini öneririm şiddetle. Şimdi geçtik tarihe. Değerli dostlar, tarih aslında çok güzel derstir. Birçok arkadaşımız hocam ben çok sıkılıyorum, ben ezber sevmiyorum deseler de aslında ezberlik bir durum yoktur. Yani tarih, Türklerin tarihini soruyor bizlere. Türklerin Asya Hun'dan başlayıp günümüze kadar olan tarihi soruyor. Ben anlatırken, araştırırken çok heyecanlanıyorum, seviyorum. Umarım sizlerde de bu tarih bilinci, tarih sevgisi gelir diye umut ediyorum. Şimdi tarihe nasıl çalışacağız? Tarihte birçok arkadaşımız şu hatayı yapıyor. Mesela tarihte birkaç hocamız var. Ramazan Yetkin var, Celal Hoca var. Bu hocaların videolarını izleyip bitirirsem tarih bitmiş olacak sanıyor. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani o hocalar da mesela videolarını söylüyor. Bol bol tekrar edin diyor. Şimdi o hocaların verdiği video sayısı, anlattığı saat o kadar fazla ki sizin sadece onu dinleyip bitirip tarihi yapma imkanınız çok zor. Bu yüzden tarihteki altın kilit bol tekrardır arkadaşlar. Bol tekrardır.
Ve tarihi anlamanın, tarihi pekiştirmenin kilit noktası tablo, resim ve zaman çizelgesidir. Yani bu ikisine önem verirseniz bakın tarihte belki 2-3 soru kaçırırsınız. O da yorum sorusuna veriyorum zor olursa diye. Ama onun dışındaki soruları kaçırma ihtimaliniz bile yok. Çünkü bunun sebebi bunlar tablo resimle, eşleştirmeyle, doğru yanlışla pekiştirdikçe öyle bir yerine oturuyor ki ansiklopediye dönüyorsunuz zamanla. Şimdi burada tablo resimden kastım nedir? Burada hemen uygulamadan size bir kesit göstereceğim. Orayı izleyin, ondan sonra devam edelim. İslamiyet öncesi Türk devletlerine tıkladım. Önce doğru yanlışlar bizleri karşılıyor. Burayı hızlıca yapayım. Bakın 6 doğrunuz var. Yanlış verdiğiniz cevaplar bunlar diyor. Burada yanlışlarınızı gösteriyor. Ve hemen boşluk doldurmaya geçiyor. Konuyu tekrar ediyoruz bakın. Resim sanatı ile uğraşanlara ne denirdi? Bedizci denirdi. Hızlıca bunları yapalım. Boşluk doldurmayı da yaptık. Şimdi eşleştirmeye geçtik. ÖSYM'nin bu kavramlara çok önem verdiğini gördük ve biz de bol bol bu kavramlarla anlamlarını eşleştirmenizi istedik. Sınavda bu şekilde çıkan birçok soru var. Rahatlıkla sınavda bunlar çıkınca rahatlıkla yapabilin istedik. Ve aynı zamanda bakın sağ üstte de puanınız yer alıyor. Ayguci, Başbakan Vezir dediğimde bir puan verdi. Bir de yanlış yapalım. Yanlış eşleştirme yaptığımda da puanımdan eksiliyor. Bu da aklınızda olsun. Kıymetli dostlar, uygulamada göreceğiniz üzere bol bol eşleştirme yapacağız bu şekilde. Ben daha da fazla ekleyeceğim. Bunun dışında bir de en önemli nokta zaman çizelgesidir. Zaman çizelgesi nedir? Bakın buraya bir tane olay yazarsınız tarihten. Hangi konuya çalışıyorsanız. Mesela Ankara'nın başkent olmasını buraya yazdım. Bakın ÖSYM de her sene bunu sorar. Gene birçok kişiyi buradan düşürür. Şimdi bundan sonraki olay 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nın ilan edilmesidir. Şimdi siz bu kronolojiyi oturtursanız bunları kodlayabilirsiniz. Cumhuriyet ne zaman ilan edildi? Ankara'nın başkent olmasından önce miydi, sonra mıydı? Tabii ki sonraydı. Önce bir Ankara başkent olsun, sonra Ankara'dan Cumhuriyet ilan edilsin gibi. Bakın bunlar isteyin istemeyin aklınıza kazınıyor, oturuyor ve sınavda çok rahatlıkla yapıyorsunuz. ÖSYM'nin de geçmiş sorularına bakarsanız sadece şu iki olaydan o kadar çok soru sordu ki, o kadar çok kişiyi düşürdü ki çıkmış sorulara bakınca inanamayacaksınız. Şimdi zaman çizelgesinden bahsettik, tablo resim eşleştirmeden bahsettik ve tabii ki soru çözümü de bol bol yapacağız tarihte. Özellikle soru çözeceğiz ki öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Ve kıymetli dostlar, bunların dışında da belki en önemlisi, bakın buraya yıldız atıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarıdır. 9. 10. 11. ve 12. sınıf kitaplarıdır. Neden bunlar önemlidir? Çünkü ÖSYM soruları buradan hazırlar. Yani kaynağı bura olarak belirler. Siz mesela bir tarih konu anlatımı alıyorsunuz. Sınavda diyorsunuz ki hocam buradan soru çıkmadı. ÖSYM kaynak dışından sordu diyorsunuz. Ama böyle bir şey yok. ÖSYM Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarına bakarak soru yazar. Hatta 2024 yılında ben tarihte ilk kurulan beylikleri anlatırken bir beyliği fazladan verdim. Ve öğrencilerden bir tepki aldım. Hocam niye böyle ayrıntıya giriyorsunuz? Biz bunu hiç duymadık, böyle bir şey olur mu diye. Ve o sene sınavda çıktı arkadaşlar. 2024 yılının Tarih sorularına bakın. İlk kurulan beyliklerden bir soru çıkmıştı. Hiç bilinmeyen bir beylik çıktı. Aslında bunu Milli Eğitim Bakanlığı kitabında vermişti bu beyliği. Birçok tarih kitabı bunu kaynağına eklemediğinden öğrencilerin neredeyse belki %80'i 90'ını eledi. Çünkü hiçbir kaynakta bu yer almıyordu. Yoktu böyle bir beylik. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarına erişebiliyorsanız kardeşinizden, arkadaşınızdan muhakkak erişin, bunlara çalışın. Eğer bunlara erişme imkanınız yoksa biz uygulamamızdaki eşleştirmeleri, soru çözümlerini tamamen bu kaynağa göre hazırlıyoruz. Kaynakta neyden çok bahsediyorsa hemen ona önem veriyoruz ki o da o sene sınavda çıkıyor. Bizim de aslında soruyu fazla yakalamamız buradan geliyor. Sizler de direkt bu kaynaklara önem verip güzel başarı elde edebilirsiniz. Şimdi geçtik coğrafyaya. Bakın tarihte söylediğim bu kaynak kısmı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynak kısmı coğrafyada da aynıdır. 9. 10. 11. ve 12. sınıf coğrafya kitaplarını alıp sadece Türkiye coğrafyası ama bakın 9, 10, 11, 12'nin içinde YKS konularını da kapsadığı için dünya coğrafyası da var. Buna bakmayacaksınız. Sadece Türkiye coğrafyası kısımlarına baktığınızda soru kaçırma ihtimaliniz yok. Bu kadar söylüyorum sizlere. Şimdi gelelim bunun dışında coğrafyada neye dikkat edeceğiz? Kıymetli dostlar, coğrafyada tabii ki altın kilit haritadır. ÖSYM haritalardan çok soru sorar. Haritalara hakim olmanız gerekiyor. Hangi il nerede, platoların hangisi nerede bulunuyor, hangi bölgede bulunuyor, hangi bölgenin özellikleri neler, bölgelerin özellikleri neler, bunları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bununla ilgili hemen sizlere uygulamamızdan bir kesit göstereceğim. Ondan sonra devam edelim. Ne diyelim? Platolar diyelim. Kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu üsttekiler biraz kaymış ama onun dışında bir sıkıntı yok. Onları da düzeltelim. Bence coğrafyada en güzel uygulama bu harita uygulaması. Bakın Çatalca Kocaeli platosu nerede? Burada. Üstüne getirdim. Doğru eşleştirme dedi ve tik attı. Teke Taşeli'den aklıma geldi. Neredeydi arkadaşlar? Tek taştan aklımıza geliyor. Teke Taşeli doğru eşleştirme dedi. Bir tane yanlış yapalım bakın. Obruğu buraya getirdim. Yanlış dedi. Mesela buradan neye bakalım? Akarsuların beslenme koşulları diyor. Bakın kar ve buz erimeleriyle beslenen akarsuları sürükleyin diyor. Burada ne var? Çoruh var. Çoruh'u götürdüm. Doğru olunca buraya işaretledi. Ve aynı zamanda ben de eşleştirme yapmaya devam ederken Çoruh'un kar ve buz erimesiyle beslendiğini tekrar tekrar görüp tekrar tekrar etmiş de oluyorum. Kıymetli dostlar, uygulamada gördüğünüz gibi haritalarda bol bol eşleştirme yapıyoruz. Önceden ben dilsiz haritaya öğrencilerime ödev verirken önce kendiniz hatırladığınız şekilde çizin. Mesela hangi plato nerede, bunları çizin, eşleştirin. Ondan sonra bunu tekrar silgiyle silip tekrar yazın derdim. Ama baktım ki bu Biraz karışık olduğu için uygulanmıyor. Bu yüzden uygulamaya geçtik. Şu an uygulamada ara ara girip bol bol eşleştirme yaparak bu konuları pekiştireceğiz ve haritayı bu şekilde rahatlıkla halledeceğiz. Bunun dışında coğrafyada mantığını öğrenmek gerçekten çok önemlidir. Şimdi mantığından kasıt nedir? Hemen sizlere bir örnek vereyim. Derslerde sizlere Erzurum Kars Platosu yaz yağışı alır diye söyleriz. Yaz yağışı aldığından dolayı uzun boylu çayırlar yetişir deriz ve uzun boylu bu çayırları büyükbaş hayvanlar yer ve burada büyükbaş hayvancılık yaygındır deriz. Bakın şimdi size anlattığım 3 cümleden ezbere gerek var mı? Hiçbir şekilde ezbere gerek yok. Sadece Erzurum Kars Platosu dediğim anda kendi kendine cümleler geliyor. Mantığını öğrendiğim için direkt aklıma geliyor. Sizlerde de bunun mantığını öğrenmeniz gerekiyor. Yani dersi ister benden dinleyin, ister başkasından dinleyin. Kimden dinlerseniz dinleyin. Derste hocanın anlattıklarını ezberlemeye çalışmayın. Mantığına bakın. Her zaman sorgulayın. Coğrafyada gene en önemli kısım bol tekrardır. İstediğiniz kadar harita çizin, mantığını anlayın, konu anlatım videosu izleyin. Dediğim gibi bu konu anlatım videolarını 10 saat izleseniz, 100 saat izleseniz tekrar etmedikten sonra hiçbir anlamı yoktur. Aslında hoca size anlattığında bilgiler daha havadadır. Bakın daha aklınıza girmemiştir. Bakın şurası sizsiniz. Bu bilgiler daha havadadır. Siz bunları tekrar ettikçe aklınıza yerleştirirsiniz. Soru çözdükçe de bunları pekiştirirsiniz ve aklınıza kazırsınız. Coğrafyada hemen toparlayalım. Neymiş? Kilit nokta harita, mantığını anlamak, bol tekrar ve soru çözülmüş. Şimdi geçtik vatandaşlık ve güncel bilgilere. Kıymetli arkadaşlar, buradan karşınıza 15 soru geliyor. Bakın 15 soru. Aslında birçok arkadaşımızın, birçok adayın birbirine fark attığı, en çok doğru yanlışların burada değiştiği bölüm burasıdır. Yani mesela tarihe çalışan iki öğrenci aynı metotlarla çalışır. Tarihte biri 22 net yapıyorsa diğeri 23-24 yapar. Yani 1-2 net doğru yanlış fazla olur. Ama vatandaşlık ve güncel bilgilere geçtiğimiz anda bu net sayısı, net farkı çok artar. Bunun sebeplerinden biri, önce vatandaşlıkla başlayalım. Vatandaşlığa gerekli önem verilmez. Aslında buradaki derslerdeki en kolay derstir. Yani vatandaşlıkta anlatılanlar çok basittir ve ÖSYM'de basit sorar. Burada öğrencilerin bir kısmı çok detaya girer. Çok detayına girince bu detay da kaybolur ve vatandaşlıkta istediği başarıyı elde edemez. Bunun yanında diğer aday belki onun harcadığı vaktin yarısını harcıyor vatandaşlığa ama full yapıyor. İşte bunun sebebi vatandaşlıkta çok detaya girmeyi ben önermiyorum. Önce temelleri bir alın, konuları bir alın, öğrenin, bunları pekiştirin, öğrenin. Sonra vakit kalırsa çok daha detaya istediğiniz kadar girin. Ama önceliğimiz konuları öğrenmek, pekiştirmek olsun. Vatandaşlıkta kilit nokta tablodur. Bununla ilgili de hemen uygulamadan bir örnek göstereyim sizlere. Evet, eşleştirmeler açıldı. Ne diyelim? Milletvekili meslekler diyor. Bakın Görevinden çekilmedikçe milletvekili olamayacak meslekler. Hatırlayın, en son sınavda çıkmıştı. Mesleğe geri dönemez, geri dönebilir. Hakim, savcı mesleğe geri dönebiliyor muydu? Dönemiyordu değil mi? Buraya getirip sürüklüyorum. Kamu çalışanları dönebiliyordu. Yüksek yargı mensupları dönemiyor. Yüksek öğretim elemanları dönebiliyor. Silahlı kuvvetler mensupları dönemiyor. Gördüğünüz gibi eşleştirerek pekiştiriyorum konuları. Vatandaşlıkta da böyle, evet, çok fazla eşleştirme ekledik ki her konuyu pekiştirin, rahatlıkla sınavda yapın istedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vatandaşlıkta yaklaşık 30-40 tane bu şekilde eşleştirme tablo ekledik. Böyle sürükleme yöntemiyle inanın vatandaşlığı çok rahat halledeceksiniz. Burada da tabii ki bol tekrar ve soru çözüm kilit noktamızdır. Şimdi geçelim güncel kısmına. Kıymetli dostlar, güncelde 6 adet soru karşınıza geliyor. Güncel bilgilerde ben her ay düzenli güncel bilgileri YouTube'da bir seri haline atıyorum. Mesela bu ay Temmuz ayında neler yaşandı, hangi ödüller verildi, hangi sporcular altın madalya kazandı, kimler vefat etti. Bunlarla ilgili güncel bilgiler sunumunu her ay düzenli yapıp YouTube'a atıyorum. Ama bu da yeterli olmuyor tabii. Güncel bilgilerle ilgili mesela milli parklar, UNESCO, Cittaslow, yazarlar, eserler gibi konular var. Bunları kesinlikle bilmeniz gerekiyor zaten. Hatta güncel bilgilere ayırdığınız vakti aslında coğrafyaya da, vatandaşta da, tarihe de ayırdığınızı düşünebilirsiniz. Ben güncel bilgiler sorusu yazıp tarihten, coğrafyadan, vatandaşlıktan birçok soru yakaladım. Geçmiş senelerde birçok örneği var. Gene olacaktır. Çünkü güncel bilgiler aslında hepsini de kapsıyor. Bunun dışında güncelle ilgili kendi kaynağım var. Her ay bunu güncelliyorum. Soruları da güncelliyorum. Mesela sizlere diyorum ki bugün Milli Park ilan edildi. En son ilan edilen Milli Park budur diyorum. Ama güncelleyip sizlere sunuyorum. Aradan bir ay geçiyor. Tekrardan Milli Park ilan ediliyor. Ve bunu sizlere tekrar vermem gerektiği için, güncellemem gerektiği için biz kaynaklarımızı her ay güncel bilgilerde güncelleyip yeni haline atıyoruz. Güncel bilgilerde bir de şöyle bir güzellik yapıyorum. Sınava bir ay kala tek videoda güncel bilgiler yayınlıyorum. Sadece bu tek videodan bakın yeni PAYEM sınavı yapıldı. Polislik sınavı yapıldı. Burada da güncel bilgiler sorusu çıkıyor. Sadece tek videoyu izleyip 4 soru yapan arkadaşımız var. Bunları hatta Instagram'da paylaşmıştım. Yani burada da önemli olan bol bol eşleştirme yapmak, ezber yapmak. Ezber de en güzel tabii ki eşleştirmeyle yapılıyor. Mesela burada ne diyelim? 2025 yılında Dünya Başkanları diyorum. Avrupa Birliği Dönem Başkanlığı. Bakın Avrupa Birliği Dönem Başkanlığı tıklıyorum. Buradan da Polonya diyorum. Doğru diyor. Dünya Kitap Başkenti. Buradan da seçiyorum. Eşleştirme yapıyorum. Gördüğünüz gibi yeşil tik atıyor ve puan veriyor. Haftada bir tekrar edince bunlar zaten kendiliğinden siz isteyin istemeyin pekişecek, yerine oturacak. En sıkıntı ettiğiniz bakın konular, ilan edilen yıllar, başkentler. Bakın burada daha ne var? Kültür sanat ödülleri, Nobel ödülleri, SİYAD ödülleri, Oscar ödülleri.
Ki daha uygulamamız yeni. Her ay güncelleme atıp burayı daha da büyüteceğim ben. Yani güncelle ilgili her şeyi eşleştirebileceksiniz. Güncel bilgiler paketini aldığınızda 2024 videosunda, 2025 videosunda izleyebilirsiniz. Ve 2026'yı da izleyip güncel bilgilere geçmiş senelerde de neler olduğuna bir göz atabilirsiniz. Çünkü ÖSYM ne yapıyor? 2026 sınavında 2024'ün sorusunu soruyor, 25'in sorusunu soruyor ve genellikle 2025-2026'ya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde sorular buradan geliyor. Bizler kaç soru yakalıyoruz? Örnek vereyim sizlere. Mesela 2021 KPSS idi yanlış hatırlamıyorsam. ÖSYM tam beklediğimiz gibi sordu. Güncel bilgilerde hakikaten güncel sordu. UNESCO'dan yeni eklenen yerleri sordu. O seneki güncelleri sordu ve biz 5 soru yakaladık. 6. soruyu da aslında sorularda yakalamıştım. Yani yarısını yakaladım sayılır. Bir soru yazmıştım onunla ilgili de. Tam hani vermediğim için 5 soru diyebilirim. 2022'de hakeza öyle yine 4 soru 5 soru yakaladık. 2023-2024'e geldik. 2023'te de gene çok güzel sorular yakaladık. Mesela 2024'e geldik. Lisansta 2 soru yakalayabildik. Bunun sebebi güncel sormadı. Yani güncel bilgilerde güncel sorusu yoktu. Çok geçmiş senelerin sorularını sordu. Bu yüzden 6 soruda 2 soru yakaladık. Ama ön lisans ve orta öğretimde mesela full'e yakın yakaladık gene. Hani tamamen bu ÖSYM'nin soru tarzına bağlı. Eğer güncel bilgilerde güncel sorarsa çok güzel sorular yakalıyoruz. Mesela ünvan değişikliği sorularını da, PAYEM sorularını da ÖSYM hazırlıyor. EKPSS sorularını da ÖSYM hazırlıyor. Bunlar da çok güzel başarılar elde ettik. Gene inşallah bu senede güncel bilgilerde güzel sorular yakalayacağımızı düşünüyorum. Kıymetli arkadaşlar, şimdi sizlere bir hediyem olsun bu. Her sene ritüelimizdir, yapıyoruz. Memur olunca ilk maaşınız çift maaş oluyor. Yani iki maaş birden alıyorsunuz. Ve sizlere soruyorum. Memur olunca ilk maaşınızda ne yapacaksınız? O çift maaşınızda ne yapacaksınız? Bunu kime harcayacaksınız? O maaşla hangi aktivite yapacaksınız? Soruyorum ve yorumlarda bu videonun altına yorum olarak yapabilirsiniz. Yoruma en çok beğenilen 5 kişiye istediği alandaki mesela tarih, coğrafya, hangi dersi istiyorsa o alanda uygulamamızdan hediye edilecek. Ücretsiz şekilde açılacak orası. Eğer daha önceden bizden aldıysa da tekrardan ücreti iade edilecek. Hatta şöyle yapalım. 4 kişiye birer ders, bir kişiye de full KPSS full paketini hediye edeyim. Yani yoruma en çok beğenilen birinci kişiye KPSS full paketi, diğer 4 kişiye de istediği alanlardan birer ders hediyemiz olsun. Memur olunca ilk maaşınızda ne yapacaksınız? Yorumlarda bekliyorum. Bana çalışma programı ile ilgili, derslerle ilgili ne sorunuz varsa yorum olarak yapabilirsiniz. Buraya çok vakit ayıramıyoruz. Artık uygulamaya geçtik. Uygulamadan özellikle tek tek dönüş yapmaya çalışacağım tüm yorumlarınıza, sorularınıza. 2026 KPSS'ye kadar sizlerin yanında olacağım. Bizleri Instagram'dan ve YouTube'dan muhakkak takip edin. Canlı yayınlarımız mesela Ağustos ayında başlıyor. Hem rehberlik alanda, hem güncel alanda, hem vatandaşlık, tüm derslerde aslında denemeler çözeceğiz sizlerle. Bilgileri pekiştireceğiz.
2026 KPSS yolunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.